Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen. Bugün sizlerle okuma hızını artırma çalışması yapacağız ve göz egzersizi nasıl yapmalısınız bunu anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi okuma hızımızı arttırmak için bir metne, kelimeye baktığımızda ne kadar çok alanı görüyorsak o kadar hızlı okuruz. Bunun için de bol bol göz egzersizi yapmamız lazım. Nasıl bu? Mesela daha önceki derslerde bahsetmiştim. Bir cümlenin başına ve sonuna başımızı sağa sola oynatmadan sadece gözlerimizle hızlı hızlı sola sağa bakıp tekrar sola sağa bakıp bu şekilde çalışma yapmalıyız. Gözlerimizi, göz kaslarımızı çalıştırmalıyız. Bu şekilde gözümüzün soldan sağa akışını, kayma hızını arttıracağız. Burada da baktığımız gibi metinde bakın kelimeler arasında oldukça fazla boşluklar var. Ne yapacağız biz bunları? Başımızı hiç sağa sola oynatmadan gözlerimizle ilerleyerek okuma çalışması yapacağız. Bunu sık sık yaptığınız takdirde çocuklar okuma hızınız artacaktır. Dediğim gibi bunun dışında da cümlelerin başındaki ve sonundaki kelimeye hızlı bir şekilde soldan sağa, soldan sağa gözünüzü oynatarak göz kaslarınızın çalışmasını ve hızlanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Her gün sabah uyandıktan sonra elimi, yüzümü yıkarım. Çocuklar hiç başımı oynatmadan sadece gözlerimle sola ve sağa ilerleyerek okuyorum. Siz de böyle yapın. Kahvaltımı yaparım. Okul çantamı kontrol ederim. Saat 12'de okula giderim. Yine aynı şekilde okuyorum. Başımı sabit tutuyorum. Sadece gözlerimle ilerliyorum. Öğretmenimi çok dikkatli dinlerim. Derslerde parmak kaldırırım. Söz almadan konuşmam. Ben çalışkan bir öğrenciyim. Ödevlerimi hemen yaparım. Akşam yemekten sonra biraz oyun oynarım.
Yatmadan önce kitabımı okurum. Sonra uyurum. Evet çocuklar, okuma metnimiz bu kadar. Bunu ben 3 tekrar olacak şekilde videomuza ekleyeceğim. Siz videoyu baştan sona aynı benim anlattığım şekilde izleyerek dinleyin. Benimle birlikte okumaya çalışın. Dediğim gibi çocuklar, başımızı oynatmayacağız. Sadece gözlerimizle ilerleyerek okuma çalışması yapacağız. Her tekrarda biraz daha hızlı okumaya çalışalım. Hatta videonun sesini kapatıp kendi başımıza okuyalım önce. Daha sonra sesini açarak benim okumamı takip edebilirsiniz. Bu şekilde bol bol göz egzersizleri yapın. Soldan sağa, soldan sağa, soldan sağa doğru gözlerimizi başımızı çevirmeden sola sağa çevirerek göz kaslarımızı geliştirmeliyiz. Zamanla daha hızlı okuduğunuzu göreceksiniz. Her gün sabah uyandıktan sonra elimi, yüzümü yıkarım. Çocuklar, hiç başımı oynatmadan sadece gözlerimle sola ve sağa ilerleyerek okuyorum. Siz de böyle yapın. Kahvaltımı yaparım. Okul çantamı kontrol ederim. Saat 12'de okula giderim. Yine aynı şekilde okuyorum. Başımı sabit tutuyorum. Sadece gözlerimle ilerliyorum. Öğretmenimi çok dikkatli dinlerim. Derslerde parmak kaldırırım. Söz almadan konuşmam. Ben çalışkan bir öğrenciyim. Ödevlerimi hemen yaparım. Akşam yemekten sonra biraz oyun oynarım. Yatmadan önce kitabımı okurum. Sonra uyurum. Her gün sabah uyandıktan sonra elimi, yüzümü yıkarım. Çocuklar, hiç başımı oynatmadan sadece gözlerimle sola ve sağa ilerleyerek okuyorum. Siz de böyle yapın. Kahvaltımı yaparım. Okul çantamı kontrol ederim. Saat 12'de okula giderim.
Yine aynı şekilde okuyorum. Başımı sabit tutuyorum. Sadece gözlerimle ilerliyorum. Öğretmenimi çok dikkatli dinlerim. Derslerde parmak kaldırırım. Söz almadan konuşmam. Ben çalışkan bir öğrenciyim. Ödevlerimi hemen yaparım. Akşam yemekten sonra biraz oyun oynarım. Yatmadan önce kitabımı okurum. Sonra uyurum. Her zaman söylediğim gibi çalışan başarı diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.